Edit Gamer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Efe.
Ben Anıl. Arkadaşlar bugün ben e, en çok e, internette sorulan sorulardan biri crack nasıl yapılır arkadaşlar, onu göstereceğim. Crack nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar bugün size. Bu adımların hepsini uygularsanız oyunlarınız sorunsuz çalışabilir arkadaşlar. İlk olarak yapmamız gereken, oyunun setup'ından kurduktan sonra masa üstünde bir tane e, simge oluşur, uygulama oluşur arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, ben SmackDown üzerinden göstereceğim. Bu e, bu crack her oyun için geçerlidir. Bakın görüyorsunuz. A- arkadaşlar oyunumuzun e, kurulu olduğu yerel diske gitmek için ya buradan e, bilgisayarımdan girip yerel disk D'de ise yerel disk D'ye ya da yerel disk C'de ise yerel disk C'ye girebilirsiniz. Ben de C, D'de olduğu için giriyorum. Bakın böyle, ya da arkadaşlar en kolay yolu çok basit. Ee, uygulamaya sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz. Bakın dosya konumunu aç diyoruz. Bastık. Arkadaşlar böyle şeyler çıktı, görüyorsunuz. Ee, siz de bunların e, şu en alttaki iki şey olmayacak.
En alttaki
Şu an oyun bende crackli. Ben onu size baştan göstereceğim. Arkadaşlar bu sekmeyi alta atıyoruz şimdi. Ee, siz de bu oyunun C D'den kuruduysanız C D'de crack dosyası, eğer indirdiyseniz indirdiğiniz dosyada da bir tane crack dosyası. Şöyle göstereyim ben size. Bakın crack.
W W E Crack yazıyor.
Crack dosyası arkadaşlar. Bakın crack'in içindeki dosyaları. Peki nasıl yapacağım diye düşünmeyin. Hiç gerek yok. O kadar basit bir şey ki arkadaşlar. Zorlanmadan on saniyenizi alacak arkadaşlar. on saniyenizi alacak. Arkadaşlar yerel diskteki dos- D'deki dosyaların e, içine atmak için C T R L A yapıp hepsini seçiyoruz arkadaşlar. Sağ tıklayıp ya, ya da normal böyle hepsini seçip kopyala arkadaşlar. Bakın kopyala. Kopyalaya basıyoruz. Bundan işimiz bitti arkadaşlar. Buradaki crack dosyasını kapatabiliriz. Şimdi arkadaşlar yerel disk e, D'deki W W E iki K on beş falan yazıyor. Her oyunda böyledir. Arkadaşlar yapıştır diyoruz. Kopya. Bakın dosya kopyala diye bir do-, e, sekme çıktı. Kopyalama, adı, an, kopyalanacak iki dosyayı da tut, kopyala değiştir, kopyala, kopyala ve değiştir diyor. Arkadaşlar şu anda da sonraki dört çalışmalarda bunu yap. Yani e, eğer başka şey de olmuş sonraki iki çalışmada da siz buna tik atın arkadaşlar. Görüyorsunuz tik attım. Sonra da kopyala ve değiştir diyorsunuz arkadaşlar. Bakın hepsi buraya geldi, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sorunsuz oyunumuzu açıp oynayabiliriz arkadaşlar. Bizi izle-, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ee, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı ve, e, ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.